İyi akşamlar, iyi pazarlar sevgili futbol severler. Fenerbahçe ikinci yarıda geri döndü. Kadıköy'de Fenerbahçe Bo- Trabzonspor'u Bordo Mavilileri ikinci yarıda bulduğu gollerle bir sıfırdan geri dönüp üç bir mağlup etti. Bugün e, erken seansta oynanan maçta lider giren, haftaya lider giren Alanyaspor'da Fatih Karagümrük'ü iki sıfırla geçmişti. Zirve değişmedi. Namağlup yoluna devam ediyor iki takım. Alanya lider, Fenerbahçe ikinci. Dün akşam kazanan Galatasaray üçüncü sıraya kadar tırmandı bu sonuçların ardından. altıncı hafta yarın akşam oynanacak iki karşılaşmayla sona erecek. Evet, az önce sona eren ve Sarı Lacivertlerin üç bir kazandığı haftanın dev maçının dev maçının ardından hocamızın yorumlarına başvuralım. Hocam, ikinci yarıda neler oldu da oldu? Fenerbahçe bir anda sadece gollerle değil oyun üstünlüğüyle de çok büyük fark yaptı rakibine. Cisse'nin girişiyle başlayan bu çıkışı nelere bağlıyorsunuz? Nasıl değerlendireceksiniz ikinci yarıdaki oyunu?
Evet, şimdi bu yıl çok ilginç bir sezon olacağı aşikar. Şu anda maç fazlası da olsa ligin dördüncüsü, altı maçta sadece iki maç kazanan Karagümrük. Yani ligin dördüncüsü.
Evet, sekiz.
Hani kötü dediğimiz Galatasaray ligin üçüncüsü şu anda. Ama sanki ligin ilk üçten sonraki takımlarının çok uzun süre boyunca kopacağını ve hepsinin belli puan eşitliği, eşitliğinde gideceğini düşünüyorum ben. Yani birinci ile dördüncü arasında ciddi bir uçan, fark olacağını düşünüyorum uzun vadede.
Zaten çok maç, çok hafta olduğu için kopmalar olacak tabii.
Evet, en az on beş hafta kala bence üçüncünün şampiyonluk şansı bile kalmayabilir dördüncünde veyahut da. Çünkü kopacak işler. Ama Karagümrük, ligin dip, Beşiktaş sondan üçüncü gözükse de yer değiştirme olasılığı yüksek. O yüzden böyle sıkışıklık olacak. Trabzonspor'da böyle köprüde gidiyor. İnce bir çizgisi vardı. Ve iki haftada çok önemli iki tane maçı vardı son iki hafta. Bir, Başakşehir, sonra Fenerbahçe deplasmanı. İki maçta puan alamadan çıktı. Bu gerçekten sezona çok iyi başlamayan Trabzonspor için bir travma oldu. Ancak Trabzon'dan başladım ki çünkü Trabzonspor çok değerli bir camia. Fenerbahçelilerin coşkusunu da ayrı bir yere koyacağım. Oyundan çıkanın girenin arzusunu. Ee, bir kere sadece öndeyken o coşkuyu olan bir Trabzonspor. Geçen haftaki Başakşehir'e baktığımız zaman maçın tamamında yani reaksiyon göstermeyen, tek kartla bitiren.
Oyun üstünlüğünü ver, evet, evet.
E bugün bakıyoruz farklı bir durum yok.
Bugün de tek kartla bitirdi.
Çözülüyorlar. İşte evet, tek kartla bitirdi koskoca Trabzon takımı. Yani bir bir oldu. bir birde çözüldüler. bir birken çözüldüler.
Daha ellinci dakika.
Kaldı ki rakip de mümkün olduğu kadar fazlası da risk aldı her dakikada. Fenerbahçe açısından diyorum. Şimdi planlamak futbolda çok önemlidir. Teknik konuya geçeceğiz. Planlamayı doğru yapan kulüple planlamayı son derece kötü yapan kulüp arasındaki farkı gördük bugün.
Ligin henüz daha altıncı haftası ve aslında geçmişe dönecek olursak otuz dördüncü otuz dört haftalık lig maratonuna alıştığımız için önümüzdeki hafta başlayacak aslında ligler.
Tabii.
Ama takvim ve maç sayısı hafta içerisinde olacağı için süre aynı bitecek. Trabzon takımı son sekiz hafta pandemiden sonra öyle bir süre geçirdi ki sezon bitti. Olabilirsiniz. Avrupa'da da men de alabilirsiniz. Yine şampiyonluk yarışına olursunuz. Çok oyuncu sirkülasyonu olmasının dışında çok ciddi bir hata yaptılar. Teknik direktör. Ben her zaman söylüyorum. Trabzon gibi kulüplerin ağırlığı olan bir teknik direktöre ihtiyaçları var. Karnesi dolu. Bu oyuncuların geriye düştükleri zaman veya beraberliğe düştükleri zaman öndeyken, bakın Trabzonspor'un enteresandır. Geçen yıldan beri en kötü olan tek özelliği ve çok kötü olan özelliği öndeyken hep puan kaybediyorlar. Biliyorsun ben bunu ortaya attığım zaman matematik olarak konuştum karşılığını.
Evet. Tabii. Tabii.
Bugün de aynı şey.
Geçen sene sonunda yirmi dört puan mı kaybetmiş?
otuz dört.
otuz dört puan kaybetmişti öyle.
Bugün de aslında Fenerbahçe açısından baktığımız zaman da yirmi üç dakika ile kırk beş arası olan yirmi iki artı üçü çık, Fenerbahçe maç hak etti. Bak ilk yirmi üç dakikada iyi oynadı. yirmi üçten sonra golü attıktan sonra Trabzonspor iyi oynamaya başladı. Ama devre arasında bir bir bire girdi. Devre arasında sana da söylediğim gibi ikinciyi bulmak zorunda. Bulmadığınız zaman hünerli oyuncuları var. Her türlü taktiği oynayabilecek geniş bir kadrosu var. Bugün televizyondan maç seyreden oyuncuları büyük ümitlerle alınan Kasımpaşa'dan Thiam, ee, Serdar Aziz,
Dirar.
Dirar vesaire bir sürü oyuncu sayabiliriz. Geniş kadro olduğu için mesela gününde olmayan Sosa'yı çıkartıyorsun, Perotti var.
Perotti.
Şimdi bunun için de teknik direktör hünerleri de gerekiyor. Maçlar kazanılırken de önemli taktiksel problemleri de test etmeniz lazım. Fenerbahçe aslında maça başladığında yine Trabzonspor'a döneyim müsaadenle. Trabzon'un güçlü kadrosu yok. Güçlü. Şimdi orta sahası Trabzonspor'un zayıf orta sahası. Bu ligimizin ortalama orta sahası.
Katılıyorum.
Önce Trabzon'dan başlayayım.
Başlayalım hocam.
Çünkü tesadüf olamaz hiçbir şey. Bu kadar oyun tutamazsınız, oyunu domine edemezsiniz. Kamil, Flavio, Bekir. Ba Bak Baker.
Bey.
Yazılışı Baker. Evet. Şimdi bu orta saha Trabzonspor forması olmaz. Olmaz. Kolmanları gören, Selçukları gören, ondan sonra geçen sene Sosaları gören, Abdülkadir Parmakları gördükten sonra bu oyuncularla olma ihtimali yok. Biraz daha Elias Gün stoper almışlar. Eh, Marlon fena değil. Serkan da kötü oyuncu değil. Geçen yılki formun uzağında gördüğümüz bir Uğurcan Öndeki oyuncularda da Papatya falan ama Türkiye'nin bana göre en iyi sol taraf oyuncusu. Fakat yine de ayakta kalıp da zorlayan oyuncu. Evet, Afobe fena oyuncu değil. Ama fena oyuncu değil değil. Trabzonspor takımı iyi futbolcuların olması lazım. Abdülkadir Ömür de maksimum vermeye çalışıyor. Etkili olmaya çalışıyor. Fenerbahçe efendim
Beklenen noktada mı ama? Beklenen Abdülkadir mi geldiği nokta?
ya zorladı. Şimdi çok şu orta sahayla oynamak kolay değil. Şimdi Sosa'dan Kamil'e geldim ki Kamil de çıkana kadar da fena da oynamadı. Özellikle ilk yarıda çok iyi.
Çıkar çıkmaz orta saha boşaldı sanki Trabzon.
Evet. Fenerbahçe ne yaptı? bir sıfırdan sonra teknik direktörün her türlü sistem oynamaya e, müsait kadrosu var. Risk aldı. Riski nasıl aldı? Önce maçın başına gelelim Fenerbahçe'ye. yirmi üç dakika oyunu domine eden, iki tane de Enner Valencia ile pozisyona giren Fenerbahçe. Bir kere beki çok gidiyor. Özellikle bugün sol bek Caner çok gitti. Şimdi şöyle bir şey düşünelim. Şöyle bir kadromuz var. Maçtan önce geldim. Çok da oyuncularla açık bir teknik direktörüm. Caner, e, Gökhan kırk beş dakika dolu dolu oyuna ikisini de çıkarıyorum. Novak'la Nazım'ı koyuyorum. Buyur abi. Şimdi haftaya Antalya'da Gökhan'ı görmeyip Nazım'ı görsek aa demeyiz. Belki de öyle yapacak.
Geçen haftaki gibi.
Bence yapmalıdır da Gökhan'ı bir dinlendir. Ondan sonraki haftaya yetiştirirsin. Şimdi bugün Sosa sallandı.
Evet.
Devam edebilir miydi bu tecrübeli oyuncu? Devam edebilirdi. Gustavo'yu Rize'de çıkardı mı o gün kazandı işi aslında.
Evet. Çıkardı.
Ve Gustavo demişken de şunu söyleyeyim.
altmışlar.
Türkiye liglerinin bir numaralı futbolcusu. Bak sana söyleyeyim. Falcao'nun background'unu falan ayırıyorum ama bugün böyle bir şey olamaz abi. Yani sekiz tane ciğerim var, yirmi sekiz tane var.
sekseninci dakikada Mert Hakan'ı kovaladı hocam.
Şimdi bir oyuncu, bir oyuncu koşabilir. Bir oyuncu top da kazanabilir. Mücadele de edebilir. Bunların hepsi var. Bir de topu iyi kullanır. Şut atıyor. Şut kurtarıyor. Top kazanıyor. Servis yapıyor.
Bir pozisyon var. seksende Mert Hakan'a verdi. Deparladı. Görmedi Mert Hakan.
Ben Fenerbahçeli olarak böyle bakıyordum altyazılara veya dostlarımızla konuşurken iki oyuncuyu gönderirlerse yandı Fenerbahçe diyorum. Biri Vedat Muriç diye düşünüyordum. Hele hele bu Gustavo gitti mi yandı Fenerbahçe diyordum. Gerçekten bugünkü performansı özellikle artık zirve yaptı.
Zirve yaptı.
Kaldı ki yanında veya önünde oynayan Ozan da gününde değildi. İlk yarıda özellikle.
Ama
İkinci yarıda da e, ilk yarıda Sosa da iyi oynamadı. Sonra hoca ikinci yarıya dedi ki ya kardeşim ben kazanmak zorundayım. Gustavo oynatıp Samatta, Pelkas, Ozan ve Valencia'yı. En fazla Ozan gelebilir. Cisse'yi koydu. Bu kadro ne demek biliyor musun? Ya üç bir kazanır ya üç sıfır mağlup olur. Trabzon bunu kullanamadı. Bak tekrar Fenerbahçe'nin üç bir kazanan Fenerbahçe'den bahsediyorum. Risk alan teknik direktörü seven bir Rıdvan olarak söylüyorum.
Olağanüstü bir değişiklik yaptı. Ya Herro ya Merro değişikliği yaptı. Ozan'ın da direkt oynatmadı bu tarafında yani.
Evet, o da ileriye oynadı.
Evet ve öylesine bir riskli kadro ki tek başına oynayan oyuncunun da kartı var.
Evet.
Bunun nasıl, nasıl rakibi orta saha oyununu kaybetmemek için ne yaparsınız?
kırk beşi.
Tek silahınız kalır. Önde baskı. Bunu yaptı Fenerbahçe. Gitti bütün oyuncular gücü yettiğince bak sarı kart gördü, faul yaptı.
Bozmaya çalıştı.
Enner de aynı şekilde fauller yaptı. Ee, bir yani hücum oyuncuların çoğunun e, faul yaptığını gördük. Daha sonra şurada işte Trabzonspor pas trafiğini eline alabilseydi veya golü yemeseydi oyunun devamında kontrol eder. Fakat buna karar verebilecek teknik direktör yok. Maalesef kusura bakmasın.
Geç kaldı.
Evet. Bence Erol Hoca risk alırken abartılı aldığı için de hatalı olarak görüyorum bak. Ben Erol Hoca'yı da beğeniyorum.
Evet.
Maç maçta yorumlayacağım için söylüyorum. Birinci hafta gönlüme girdi Gustavo değişikliğinde. Bugün de kazanan teknik direktör, maçı çeviren teknik direktörden çok fazla abartılı. Hatta hatta bunu yaptın. Bir bir oldu. Ben zannettim ki tekrar bu dönecek Ozanlı ikiliye.
Evet.
dört iki üç bire dönecek.
Devam.
Devam etti. İkinciyi buldu. Trabzon faydalanamadı çünkü. Ve çok enteresan değişiklik yaptı. Bakın tekrar alalım. bir, iki, üç, dört tane forvetle oynadı. Samatta santrafor, Pelkas forvet arkası bir oyuncu. Enner Valencia santrafor, forvet arkası sağ kenar oynar. İki tane de hücumcu bek oynuyor. Savunması da çok iyi değildir Caner'in. Ama bugün de muazzam oynadı, onu söyleyeyim. Gerçekten iyi oynadı. En doğru hareketi de Nova arkaya atıp Caner'i daha ekonomik kullanmak.
Bir öne koydu.
Sonra devamında Erol Hoca Cisse'yi olduktan sonra oyuna, sonra bu kez skor avantajını elde ettikten sonra ki doğru yaptı. Bak orta sahaya. Daha top.
Zaten bir dakika sonra da üç oldu.
Evet Caner bakın savunma yapar, savunma yapar, yapmaya çalışır, yapar savunma oyuncusu ve bu tip oyuna geçti.
Buna döndükten sonra.
En sonunda da ben enteresan bir değişiklik yaptı. İlk kez izlediğimiz Adem'i sokarken Cisse kalıyordu oyunda.
Ademi'yi koydu.
Yani bunlar avantajı olduğu kadar yarına bir gün ikinci yarıdaki değişiklikler başına bela açabilir. Ama Fenerbahçe'nin ve Erol Hoca'nın bir avantajı var. Sanki U yirmi bir takımı gibi Caner'inden Gökhan'ına, Cisse'sinden
İsimlere, kariyerlere bakmıyor.
bakmadan oyundan çıkan Petlas'ına kadar müthiş bir ve gerçekten Moda'nın çocuğu Gustavo gibi.
Evet. Tamamen teknik yorum yapıyor.
Modalı doğmuş orada, büyümüş gibi. Karakteri bu oyuncunun. Dolayısıyla futbolcunun önce e, duygularını e, şey, seyir coşkusu bir de, şimdi bunların hepsi yıldız oyuncular. Seyirci olmadığınız zaman yıldız oyuncudan pek faydalanamazsınız. Ama o coşkuyu, fakat oyuncuların konsantrasyonu şu anda ligimizin zirvesinde.
Coşkuyu yaşayamaz. Bir virgül koyalım, oyuncuların bireysel performanslarını yorumlatalım.